Temizlerim. Mezarı ben yaptım. Evvel Allah'ın yardımıyla benim son vatanım burası. Son vatanım burası. Buraya ben sade son vatan vatanım, benim memleketim, mezarım, ondan sonra evim diye yaptım ben bunu buraya. Son durakta. Allah'ın yardımıyla inşallah. Yüzde yaşasan, ellide yaşasan, binde yaşasan son evimiz burası. Son evimiz burası. Ben onun için buraya yaptırdım arkadaşlar. Buraya hayatta bir sefer unutmayacaksınız. Unutmayacaksınız arkadaşlar. Bunu hiç unutmayacaksınız. Allah'ın yardımıyla varacağınız, geleceğiniz, gideceğiniz yer yüz yaşa, bin yaşa. Sultan Süleyman bin dokuz yüz doksan dokuz yaşamış, gene buraya gelmiş. Gene vatan bura diye tutmuş Sultan Süleyman. Ona göre inşallah arkadaş herkesin makamını Allah'ım cennet eylesin. Böyle güzel güzel mezarlara Allah'ım nasip eylesin.